Selam Türkiye.
Çok selam.
Aleyküm selam.
Çok seviyorum Türkiye.
<laughs> Biz de sizi çok seviyoruz. Where are you from?
Cuba.
Cuba. Can I come?
Buyurun abi.
Bakın değerli arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi oturayım.
Otur burada bu.
Türkçe biliyor musun?
Az biliyorum abi.
Oo, şimdi Konya'da mı öğrendin mi?
Ben Konya'da öğrendik. Evet.
Oo, çok güzel. İsim ne?
Akil.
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 Şimdi Akil'le tanıştım. Abdullah Camii'nde. Kendisi Konya'ya gelmiş. Ne zaman geldin?
Evet, o çok zaman çok güzel burada elhamdülillah.
Ne? Filistin. Selamünaleyküm. Ne zaman geldin Konya'ya?
2013.
2013. 2013'te.
2013. Ben Türkçe çok unutma abi. <laughs>
Medreseye mi geldin?
Diyanet Diyanet İhtisas Merkezi kursu var.
Diyanete. Çok güzel. Orada İslamiyet'i mi öğrendin? Ne zaman Müslüman oldun?
İslam tarihi ve dini elhamdülillah.
Ne zaman Müslüman oldun?
O 21 yıl, 21.
21 yıl önce. Kübalısın, orijinal Kübalısın.
Kübalı, orijinal Kübalı.
Burada Müslüman çok mu?
Çok değil abi, az. Az.
Kaç tane Müslüman var burada?
Havana'da 500.
Hı hı. 500 Müslüman var.
Toplam Küba'da 3000.
Hı hı. 3000 çok güzel maşallah. Bu cami tek cami mi? Bir tane mi?
En büyük cami tek.
En büyük. Tek cami çok güzel.
Tek cami.
Çok memnun oldum Akil.
Çok şükür abi.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Seni tanımak çok güzel.
Tamam.
Türkiye'ye, Konya'ya selamlar olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok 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 selamlar.
<laughs> Sağ ol.
Türkiye'de <laughs> Konya'da çok seviyorum.
Biz de seni çok sevdik. Teşekkür ederim.